Alparslan Reis, biz bu Savaş denen adamı Orta Doğu'dan tanıyoruz. Bütün petrol kuyularının güvenliği, enerji hatlarının güvenliği bunun elinde. Adamlar her türlü gerillayla işbirliği içerisindeler. Suriye tarafında başkasıyla, Irak tarafında başkasıyla iş tutan adamlar bunlar. Adamlar için tek bir düşman anlayışı var. Onlardan olmayanlar.
Yani burada hepimiz gideceğiz İshak'a göre.
Ya öyle demedim. Ama herhangi bir konuda sıkıntı çekecek adamlar değiller bunlar.
Başımıza taş yağarsa bunlar mı yağdıracak yani?
Taş yağdıracak kudretleri yoktur. Ama taş yerine bomba yeriz reis.
Seni bir ürkmüş gördüm İshak. Yaman'a da safını değiştir demişler. Henüz adamlar gelmedi. İstersen geç yanlarına.
Ben o taraflarda çok dolandım reis. Bunların Allah'ı kitabı para.
Ha var yani. O da bir şey.
Ya lafın gelişi diyorum. Bunlar bombaladıkları yere bakan adamlar değiller. Çoluk, çocuk, kadın hiç ayırt etmezler.
Ben senin için de aynısını duymuştum.
Farkındayım. Bunu tavrından hissediyorum. İnan birçok yanlış yapmışızdır. Ama onlar gibi zalim de olmadık. Öyle lanse edildik diyelim. Bize bir doğru öğretildi. Biz o doğrunun peşine gittik. Meğer yanlışmış. Demem o ki reis, biz safımızdan da bulunduğumuz yerden de memnunuz. Bu arada seninle aynı yerde oturmaktan da şeref duyuyorum. Yaptığım hata için de üzgünüm.
Bir daha hata yapmayacaksan önemli değil İshak. Ama küçücük hatanda ben de senin kafana sıkarım.
Ve benim kafasına sıktığım kimse yaşamaz.
Doğru söylüyor. Ben şahidim.
Otobandaki çıkıştan çıkmışlar reis.
Amca geliyorlarmış.
İlyas reisler gelmeyecek mi?
Onlar buranın çıkışına göre hareket edecekler.
Katılmamız gereken bir operasyon var mı diye soruyor İshak.
Behzat katliamına hiç kimseyi ortak etmez.
Hızır. Tanıştırayım. Savaş Bey. Bu Volkan'la Koray'ı da biliyorsun. Dememe gerek yok.
Biliyorum Tufan. Buyurun oturun.
Hızır Reis, her şeyden önce seni böyle acele bir duruma soktuğumuz için ben kendi adıma özür dilerim. Bu Savaş Bey, o Roda adına aracılık yapmak mecburiyetinde kalmış. Tufan dedi ona ki, derdini bana anlatma, gel Hızır'a kendin anlat. O yüzden buradayız.
Evet İdris Reis, bu özet için hepimiz sana teşekkür ediyoruz. Çünkü burada hiçbirimiz buraya niye toplandığımızı bilmiyorduk.
Nasılsın gözüm İshak? Öbür gözüm Abbas nereye dur?
Sağ ol İdris Reis. Buradayız.
Tekrar merhaba Yamancığım. Sen konuyu izah etmişsindir Hızır Reis'e.
Ettim ettim. Teklifini de ettim. Tehdidini de ettim. Ne söylediysen hepsini ilettim.
Bir yanlış anlaşılmadır gidiyor. Biz kimseyi tehdit etmiyoruz. Kıramayacağım dostlarımın ricası için buradayım. Bir savaşı bitirmek için yani.
Benim bildiğim savaşları siz başlatıyorsunuz. Savaşları biz bitiriyoruz. Bir yıldır üstüme sürmediğiniz çete, örgüt, yapı kalmadı. Daha dün bu ikisi bir çatışma ahlakı olmadıkları için cenazemizi bombaladılar. Oğlumla gelinime yapılan suikasti söylemiyorum bile. Bütün bunlara rağmen ben burada oturdum, gelip senin bana söyleyeceğin şeyi bekliyorum. Buyur. Seni dinliyorum. Ne istiyorsun, ne vaat ediyorsun?
Anlıyorum. Bir sürü hatalar, yanlışlar olmuş. Ama görüyorum ki hatadan dönüp barış da sağlanabiliyor.
Ben de bunun için buradayım. Rıdvan Bey dostum değildir. Ama kıramayacağım ortak dostlara sahibiz. Eğer siz şimdi bize onun oğlunu iade ederseniz, yeni bir sayfa açmak için ben ve dostlarım her şarta hazırız.
Her şartımıza.
Uzlaşabileceğimiz her şeyi önerebilirsiniz.
İyi. Ülkemizi terk edin. Hainlerinizi de alın. Kime hizmet ediyorsanız o ülkeye gidin. Bu da bizim şartımız olabilir, değil mi amca?
Güzel teklif. Ne biz sizi öldürüyoruz ne de siz ölüyorsunuz.
Bir ülkeniz olduğunda gideriz. Ama bunun için daha çok zamana ihtiyaç var.
Niye? Yeteri kadar sömürmediniz mi? Daha hakkını yiyecek tüy bitmemiş birkaç tane yetim kaldı mı?
Siz istiyorsunuz ki biz sizinle politik bir platformda tartışalım, çatışalım. Ama konumuz politika değil ki. Bir değiş tokuş ve pazarlık.
Bence sen değiş tokuş ya da pazarlık sürecinde ağzını kapalı tutmaya çalış.
Niyemiş o Yaman?
Beynine doğrultulmuş dürbünlü tüfek çok. Ben senin yerinde olsam kellemi hedeften çıkarırım. Kalabalık gelmek illa yaşayacaksın demek değildir.
Yaman'ın da dediği gibi buraya kalabalık gelip silahlı adamlarınızla bize gözdağı verdiğinizi düşünmüyorsunuz değil mi?
Bu bizim rutinimiz. Sizinle bir alakası yok.
Bizim de bir rutinimiz var. Hainleri geldiği gibi yollamak.
Hızır Reis, eğer ben şimdi buradan Semih'i almadan gidersem bir dahakine farklı bir şekilde gelirim.
Ben almadan gideceksin demedim ki. Alparslan,
Karşılığında ne istediğinizi söylersiniz, göndeririz.
biz kimseden bir şey istemeyiz. İstediğimizi alırız.
Senden artık alacağım var Hızır. Her an beni bekle.
Ne zaman istersen. Bekleriz.